Abi kulaklık takmayacak mısın ya?
Yok ben ne kulaklığı ya.
O zaman bir görelim ne oluyormuş ya.
Anam, keşke gerçek olsa ya. <laughs> Allah kahretsin.
Aynen abi. Var ya. Süper ya. This is semi. If you want to fire full auto, take it like this. Okay?
Zaten yazıyorum orada.
Okay. So just information, no?
Ali'cim TP9
SFT Mete.
SFT Mete.
Ben aldırdım Hasan Baba'ya bunu.
Canik yeni.
Dene bakalım.
25 metre deneyelim bakalım. Görebilirsek.
Görürsün ya evvelallah. Düzelmiştir gözlerin. Bravo. Helal.
Yuh. Güzel güzel.
Abi oldu abi ya.
Dikiş makinesi mi getirdiniz lan? Ne yaptınız?
Biraz şey Red sıfırlamasını yapmam lazım. Kaymış.
Çok iyi ha. Düzgün atıyor.
Aa, baksana.
Çok güzel.
Kaç boncuk vardır orada?
Vay kardeşim benim. Doldurdun bana ha. <laughs> Eyvallah. Hadi mahcup etmeyeceğim seni.
120 tane, 10 saniyede falan.
Hadi bakayım.
Efsane istikrarlı.
Abi zaten bunda adamı alıyorsun çıkmıyor. Veriyorsun şeyi. Veriyorsun odunu ondan.
Ben bunu tek
Şu kulaklığı tak. Kovanla yapabiliyorsun ya.
Sen at, ben tutma.
Ha? 25 metre yapacağım.
Sevdin Ali.
Bayılıyorum. Zaten bundan alacağım ben bir dahaki ruhsatta.
Hadi hayırlısı.
İnşallah.
Zor oluyor biliyor musun?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Tamam.
Oyun alanında hallederim.